Selam dostlar. Bu videoda sizlerle War Thunder'a gelen yaz indirimi hakkında konuşacağız. Arkadaşlar, yaz indirimi an itibariyle War Thunder'a geldi. Biz hatırlıyorsanız yaklaşık iki ay önce Mayıs indirimlerinde, hatta bir ay önce Mayıs indirimlerinde ağlamıştık. Böyle bir indirim mi olur, şöyle mi olur, böyle mi olur? Oyun gerçekten çok kötü bir indirim getirmişti arkadaşlar. Ve bizim oyuncu topluluğunun ağlamalarını duydu ve şu an getirdiği yaz indirimi hiç olmadığı gibi yazın hiç böyle bir indirim gelmeyecekti arkadaşlar. Ben de beklemiyordum şahsen. Gerçekten şaşırdım. Birçok top tier uçağa ve tanka indirim gelmiş. Hemen şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar hangilerine indirim gelmiş. M bir A bir H C Clickbait'e beş yüz yirmi beş T L'ye düşmüş. Yar-, hepsi yarı fiyatına düşmüş arkadaşlar ve indirim yaklaşık on iki gün boyunca devam edecek. F dört S gördüğünüz gibi MiG yirmi üç, Mirage F bir C, Leopard iki A dört, A on A, T yetmiş iki A V, Saab J otuz beş X S, Su yirmi beş K, Tornado, F beş C, Su otuz dokuz, M bir K V T, MiG yirmi bir Bis, Lazur Almanya'daki, Kfir Canard, Challenger, A H altmış dört, F dört E J Japonya'daki arkadaşlar. Çin tankı gördüğünüz gibi Çin'deki tank, A beş E Çin'deki diğer uçak, A altı E Trem, birçok uçağa arkadaşlar indirim gelmiş. F yüz dört S T A F gördüğünüz gibi Turkish Air Force uçağı, F dört C United Kingdom, J yedi D Leopard paketine, X M bire ve Type on altıya indirim gelmiş. Arkadaşlar şimdi size birkaç bir şeyden daha bahsedeceğim. Dostlar, burada gördüğünüz uçakların birçoğunun, hatta hepsinin kanalda videosu var. Bir tek Su yirmi beşin galiba videosu yok arkadaşlar. Hepsinin videosunu zamanında çektim. YouTube'a mesela F dört S UgurTRN yazarsanız ya da Mirage F bir C iki yüz UgurTRN, A on UgurTRN yazarsanız bu uçakların hepsini inceleyebilirsiniz tek tek. Eğer birini almak istiyorsanız. Çünkü beş yüz liraya düştü ama hala yüksek bir meblağ arkadaşlar. Çoğunun, hatta hepsinin videosu var. Birkaç tane sadece araya kaçan uçakların videosunu çekmedik arkadaşlar. Bunları izleyebilirsiniz. İki, hangi uçak alınır diye bir sıralama videosu yapacağım. Bu indirimdeki alınabilecek uçaklara dair arkadaşlar. Onu da büyük ihtimal yarın atarım kanala. Bunu da eğer görmek istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve sorularınızı, yorumlarınızı yorum kısmına belirtin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok hızlı bir video oldu. Hemen atacağım bunu da kanala. İyi günler, iyi oyunlar, sağlıcakla kalın.